Hocam şimdi bize haftalık internetten kardeşlerimiz, dinleyen kardeşlerimiz sorular soruyorlar. Ee, bu haftaki gelen sorularımız arasında şu soru vardı. Ee, bir hanım kardeşimiz diyor ki, e, benim diyor kocam diyor kapalı olmamı istemiyor. Bana yakıştırmıyor diyor. Hani açık olmamı istiyor diyor. Hocam diyor burada ben ne yapabilirim? Yani nasıl bir yol izleyebilirim? Bu caiz midir? Hani bir yol göstermek adına bir şeyler söyleyebilir misiniz? Gibi bir soru geldi hocam.
Allahu Teala o kocaya hidayet nasip etsin. İlk önce buradan başlayalım. Şimdi şunu bilelim. Allahu Teala'nın hükümleri karşısında, emir ve yasakları karşısında kulların isteklerine bakılmaz. Yani bu anne baba da olsa böyledir, eş de olsa böyledir. Bak anne baba diyorum çünkü Allahu Teala'dan sonra en çok itaat etmemiz istenen kimdir? Anne babadır. Anne baba içki içmeni istiyor. Var öyle şeyler var mesela. Öyle babalar var. İçki içmeni istiyor. Orada o babayı dinlememen gerekiyor. Niye? Çünkü Allah içme diyor ya. Bak Allahu Teala'nın hükmü olduğu konuda, emri olduğu bir konuda, yasak ettiği bir konuda kullara itaat olmaz. Anne baba namaz kılma diyor. İtaat edemezsin. Bu örtü de aynı şekildedir. Tesettür aynı e, namaz gibi, oruç gibi e, Allahu Teala'nın kadınlar üzerinde bir emridir. Nur suresi otuzda mümin erkeklere söyle harama bakmasınlar, iffetlerini korusunlar. Allahu Teala yaptıklarını bilir diyor. otuz birde de mümin kadınlara söyle onlar da gözünü haramdan sakınsınlar. Yani bu da çok önemli. Burayı da anlatmamız lazım. Yani gözünü haramdan sakın ne demek? Ya kötü bir şeye bakma. Telefonda kötü seni zinaya götürecek, o duygularını e, kabartacak şeylere bakma diyor. Bak bu Allah'ın emri. Nur suresi otuzda erkeklere hitap ediyor. Nur suresi otuz birde de bayanlara Allahu Teala hitap ediyor. Mümin hanımlara söyle gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini, namuslarını korusunlar ve devamında da şu yakalarına başörtülerini alsınlar diyor ayet-i kerimenin devamında. Yani örtüsünler diyor. Bu Nur suresi otuz birde. Bu Allah'ın hükmüdür. Ahzab suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah yine Habibim eşlerine, mümin hanımlara efendim sen söyle dışarı çıktığında örtülerini alsınlar Ahzab suresinde. Bu ayetlere bakabilir kardeşlerimiz. Yani şunu demek istiyorum, bu Allah'ın emridir. Allahu Teala'nın emrettiği örtünün dediği yerde eş örtünme diyorsa elbet eşe itaat edilmez. Eşe uyulmaz. Burada gücümüz yettiğince yani bunun doğruluğunu söyleyelim, mücadelemizi edelim. Ahlakımızla, yaşantımızla yani örtünün gerektirdiği vakarı, takvayı gösterelim, Allah'a dua edelim ve onu ikna etmenin yollarına bakalım.
Ancak iş şeye gelirse, yani ben senin soruna biraz daha ilave edeyim. Öyle e, kötü kocalar var ki ya diyor başını açacaksın ya benden boşsun. Daha ötesini söylüyorum yani. Bak böyle tehdit eden bile var yani. Bu durumda ne olacak? Bu durumda ne olacak? Bu iman ve takvayla alakalı bir şeydir. Yani senin e, imanın, takvan e, çok sağlamsa ne yaparsın? E, aynı Yusuf Aleyhisselam'ın şeyi oldu. Ben senin yanında saltanat başımı açıp ya da açılıp ya da daracık şeyler Allah'ın istemediği şekilde giyip senin yanında saltanat sürmektense ben anamın yanında ya da ya da kadın sığınma evinde iffetim, namusum Allah'ın emriyle yaşamak bana daha sevgili gelir dedirten bir ya imana sahip olacak ki en üstün bu. Ya bunu tercih edecek ya da biz onu diyemeyiz ya da e, işte ben eşimden ayrılamam, çocuğum var, o haramı, o günahı işleyecek. Yani bu tamamen şeyle alakalı, e, iman ve takva ile alakalı bir durum. E, Rabbim bu durumda olan tüm hanım kardeşlerimize yardım eylesin. E, böyle olan erkeklere de Allahu Teala hidayet nasip eylesin diyelim. Anlaşıldı herhalde. Yani o durumda şeye itaat edilmez. E, kocaya itaat edilmez. İlla kapanılacak yani. Kocam istiyor, aç, açılamaz. Kocan e, icabında zina et de diyebilir ki öyle diyen kocalar da var. Yapacak mısın onu da? Aynı şey. O da haram, o da haram yani. O da günah, o da günah. O açıdan Allahu Teala bir şey yasak ettiyse, kocan onu istiyorsa o kocaya uyulmaz. Allah dinlenir Celle Celaluhu.